Herkese merhaba arkadaşlar. Video ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın e, Minecraft'ta yine bomba patlatmaca var. Arkadaşlar kanalımda en çok izlenen olduğu için ben de bu tür videoları çekmek için kararlıydım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın böyle T N T'nin böyle bir ev yaptım arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Ve ben de bunu bayağı bir patlatmayı düşünüyorum abi. Haritaya bakıldığınızda böyle güzel bir ormanlık, böyle güzel bir yeşillik bir harita seçtim arkadaşlar kendime. Arkadaşlar bu gibi videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İz-, bir izleyicimiz var ama o izleyicimiz de kanala abone olmuyor. Lütfen abone olursa gerçekten çok sevineceğim arkadaşlar. Eğer e, abonemiz abone sayısı ona çıkarsa ona çıkasıya kadar bir daha video çekmeyeceğim arkadaşlar. ona abone olalım, öyle video çekeceğim arkadaşlar. Sizlere kırmadan ve hemen hemen sizlere hemen oyalamadan hemen videomuza geçelim. Şöyle sesi de fullleyelim. Kaç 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 kaç. Of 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 of. Vit yavrum patlamaya bak be. Uş. Üf. Üf üf üf. Üf arkadaşlar ne biçim kastı. Abi oha. Çok kötü kastı patlama. Hala patlıyor. Ben ömrümde böyle patlama görmedim. Ha ben bile görmez oldum arkadaşlar yine. Arkadaşlar bakın burada deniz çok güzel bir manzarası var. Şöyle arkadaşlar acık durayım da şöyle bir harita şöyle bir oluşsun arkadaşlar. Daha bakın daha cızırdamaya başlıyor bakın orada. Abi hemen şu yere gidelim. Ben bile görünmez olmuşum. Hala patlıyor. Uf. Arkadaşlar. Ben bunun üstüne bir tane daha T N T koymak istiyorum arkadaşlar. Neredeydi o T N T? Merdiven yanında. Arkadaşlar görünmüyor ki. Yatak. T N T, merdiven T N T nerede ya? Heh. Arkadaşlar çok oyun kastı şu anda. Vallahi görünmez oldum arkadaşlar. Açıkça söyleyebilirim ki görünmez oldum. Abi buralara bile sıçramış. Oha haritanın yarısı kayboldu. Arkadaşlar bence burayı iyi bir yerle değerlendirebiliriz. Oha altın. Arkadaşlar biz burada hayatta kalma moduna geçip buradaki altınları toplayabiliriz. Abi ne kadar güzeldi arkadaşlar.
Genel olarak bu video bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, arkadaşlar bu videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ee, bundan sonraki videomda hayatta kalma videomu çekeceğim arkadaşlar. Ee, hayatta kalmakta video çekeceğim. Ondan sonra yine bugünkü açtığım görevlerden sonra kutu kasacağım. Ondan sonra o videoyu izleyeceğim arkadaşlar. Kanala hala abone değilseniz abone. Like atmadıysanız like atıp ve yorum yazmak için yorumlar kısmına ve çana çıkmamı unutmayın arkadaşlar. Bildirimlerin gelmesi için arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve yani bu videoya on beş like gelirse devamı gelecektir arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın ve bay bay.